Gördüm burada. En çok gördüğüm arkadaşlarım.
Evet, Nişantaşı özellikle efendim.
Evet, annemden, arkadaşlarımdan daha sık görüyorum onları.
Artık e, bir aramızda da buzlar eridi efendim. Çok e, konuşmaya da başladık.
Buzlar falan erimedi. Ben hep aynı yerlere gidiyorum. Onlar ya, yani buz yoktu zaten diyelim.
Buz, de, buz demeyelim de o zaman efendim çok fazla konuşmayı tercih etmezdiniz ama son dönemlerde özellikle bizleri de kırmıyorsunuz bu konuda da.
E, Yani öbür türlü afra tafra yapan sanatçı gibi oluyorsun. Yani ikisini, ya ikisi arasında karar veremedim aslında. Ö- önceleri ben konuşmuyorum diyordum. Şimdi de yani pes ettim galiba.
Afra tafra yapıyor muydunuz bize o zaman, öyle soralım.
E çünkü söyleyecek de pek önemli bir şey olmuyor. Yani öyle havadan sudan konuşmayı da sevmiyorum ben normalde ama artık pes ettim.
Bugün de ödül törenindeyiz efendim. Bugün neler söyleyeceksiniz?
Arkadaşlar mikrofonları aşağı doğru indirebilir miyiz? Çok özür dilerim.
Vallahi yani güzel ve eğlenceli bir gece olacaktır. Ee, bir takım çekimler yapıldı daha evvelden. Yani bu geceye dair. Baktık ki çok çok özenli hazırlanıyorlar. Bence çok güzel bir gece olacak.
Son dönemler
Ben de eğlenmeyi düşünüyorum. Nasıl? Evet, o kadar çağırdılar, bir şeyler verirler diye düşünüyorum.
Son dönemlerde
E, Teoman Bey son dönemlerde devamlı şey emeklilik konuşuyordu ama şu anda da evlenmeyi düşünüyorum diyorsunuz. Ne zaman gerçekten evleneceksiniz artık? Çoluk çocuk sahibi olmayı düşünüyor musunuz?
Ay, ya, e, benim ço- çocuğum var, sen bilmiyorsun galiba. Benim bir tane var.
Var
<laughs>
Evet.
bir tane daha olsun abi.
Yok, bana bir tane yeter. Çok teşekkür ederim.
Efendim ödül törenleri bu dönemlerde çok konuşuluyor. Özellikle sanatçılarda biliyorsunuz ki ödüllerini satışa çıkaranlar oldu, e, çöpe atanlar oldu. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz ne, nedir?
Ben bilmiyorum, ben anneme veriyorum.
Hı hı. E, Mabel Matiz beş T L'den ödülünü satışa çıkardı. Reynmen biliyorsunuz ki çöpe attı. Bazı sanatçılar ödül törenlerine gitmeyi reddetmeye başladılar.
Ben gelirim vallahi. Ben anneme veriyorum zaten.
Teoman tarzı Teoman tarzı ödüllerine bakıp ödülleriyle sohbet etmek olmaz mı acaba?
Anneniz ne diyor efendim?
Nasıl?
Konuş, ödüllerinizle konuşuyor musunuz? Teoman tarzı olur mu?
Ben, ben anneme verdim onları. Müze gibi evde öyle takılıyor.
Hı hı.